Ay tamam artık gidebilirsiniz. Bakın eve geldim işte, içerideyim. Teşekkür ederim. Ay. Tutturdular bize verilen emir böyle içeri girene kadar yanınızdan ayrılmayacağız diye. Üf!
Hı. Öteki starımız da geldi işte.
Ne oldu? Çok mu geç kaldım?
Yok canım. Herkes bir şöhrettir tutturmuş gidiyor işte.
Kulinayı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını. Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulinayı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını.
Ne oldu Makbuş? Neden herkesin suratı asık?
Bir şey yok kızım. Baban Emre'ye kızdı biraz.
Nana ne kadar güzelsin. <laughs> Nasıl geçti çekimin?
Ah, iyiydi ama biraz yoruldum ve sıkıldım. Etrafımda bu kadar insanın olmasına, hepsinin sürekli benimle ilgilenmesine alışamadım daha.
Üzülme, yakında alışırsın.
Emre her gün okulda teneffüse bile zor çıkıyor.
Çekilen fotoğraflarında yanında olan var mı?
Hı hı, birkaç tane verdiler.
Göstersene.
Tamam. Bak.
Çok güzel çıkmışsın.
Ay ne kadar güzel çıkmışsın.
Teşekkür ederim.
Özge, gel bakayım buraya sen. Hadi biz gidelim artık.
Ama dizi?
Evde izleriz artık.
Ama yarının programını Emre ile konuşacaktık.
Sabah konuşursunuz. Hadi iyi geceler. Hakan'a sıkılıp gittiğimizi söylersiniz artık.
Selam da söyleriz.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
Bak bak gördün mü? Makbuş bak çok güzel.
Ya ne güzel. Ah canım benim.
Zaten sonra sana nasıl baba diyebilirim?
Affet oğlum. Yalvarırım beni affet.
Asla affetmeyeceğim, anlıyor musun beni? Asla.
Ay. Ay aferin Emre, pek güzel oynamışsın vallahi. Ay vallahi çok dokundu bana. Demek o hayırsız senin babanmış. O olsun, iyi yaptın. Sen onca yıl arayıp sorma, şimdi mi geldi aklın başına?
Makbuş film bu film. Şakacıktan, gerçek değil yani.
Ama oğlum biliyoruz herhalde. Dalga geçmesene.
Nana sen de mi?
Ne yapayım? İçime dokundu işte.
Aferin aslan oğlum, çok güzel oynamışsın.
Emreciğim sonraki bölümde ne olacak?
Söyleyemem. Yapımcı kimseye söylemeyin diye çok sıkı tembih etti.
Ay.
Bak sen şu bacaksıza, yapımcısının sözünü de dinlermiş.
Ben bakarım.
Hı hı.
Efendim? Ha, merhaba, evet. Benimle mi? İyi de benimle neden röportaj yapacaklar? Tamam tamam. Aa, oraya mı geleyim yani? Tamam, görüşürüz.
Ne olmuş kızım?
Bir dergi için benimle röportaj yapacaklarmış. Bir de bir menajerle tanışacakmışım.
Ah, hadi hayırlısı. Ah nanacığım, her şey o kadar çabuk oldu ki. Çok korkuyorum başına bir şey gelecek diye.
Canım ne gelecek? Hem şirkette yapacaklarmış röportajı.
Anladım da kızım, ne bileyim. Bu işler sana göre mi? Daha dünyayı, insanları yeni yeni tanıyorsun.
Aslına bakarsan ben de korkuyorum.
Aa, yanıt vermiyor. Bu Volkan bir şeyler çeviriyor ama ne olduğunu çözemedim.
Merak etme. E, Volkan bu işte. Ne zaman ne yapacağı belli olmaz ki. Aa, hoş geldin Nanacığım. E, geç otur şöyle. Hemen şimdi gelirler.
Peki.
Nana'nın macerası nasıl başladı acaba?
Macera?
Yani bu kampanyanın yeni yüzü nasıl oldunuz?
Şey, bi- bilmem ki.
Tesadüf müydü her şey?
Sayılır. Yani evet. Aslında ben başta istemedim ama...
Peki nasıl bir çocukluğunuz oldu? Ailenizden bahseder misiniz?
E, ben... Güzel bir çocukluğum oldu. Ben... Biraz ara verebilir miyiz?
Hı?
Tabii. Tamam.
Çok kötüydü değil mi?
Hayır canım, çok normal. Bu senin daha ilk röportajın.
Ayrıca hiç de kötü değildi.
Sürekli kekeledim ama.
İyi de bu bir dergi için yapılan röportaj, hiç önemi yok bence.
Yok, ben bu işleri kıvıramayacağım galiba.
Aa, hiç öyle şey olur mu canım? Daha acemisin de ondan. Ben güzellik yarışmasında üçüncü olduğumda ilk röportajımda öyle heyecanlanmıştım ki senin kadar bile konuşamamıştım.
Gerçekten mi?
Evet.
Rahat ol, sakinleş biraz. Harika bir yüzün var. Ve inan bana çok ama çok iyi bir gelecek seni bekliyor.
Bak birazdan menajerlik yapan arkadaşım Murat'la buluşacağız. O seni rahatlatır, inan bana. Kendini ona bırak yeter.
Kısa zamanda her şey değişecek. Nana düşünsene, artık burada değil Paris'te yaşayacaksın. Ay ne kadar güzel.
Paris mi? Ama ben burayı çok seviyorum. Gitmek istemiyorum.
Aa, olur mu? Burada bir yere kadar gelebilirsin Nanacığım.
Simge doğru söylüyor Nana. Şimdi arkadaşımla buluştuğumuzda her şey aklına yatarsa anlaşmayı imzalayacaksın. Beş yıllık bir kontrat. Nasıl?
Beş yıl mı?
Hı hı.
Hadi hadi Nana, başına talih kuşu kondu.
Ay gözlerime inanamıyorum.
Ne oldu?
Şuraya bak, Nana değil mi bu?
E, e, evet o. Öf Merve, çeksene şu dergiyi ya, ne gözüme sokuyorsun?
İyi, iyi aman be kızma. Kıskanç ne olacak? Çok güzel çıkmış vallahi.
Merhaba.
Merhaba.
Simge'ye bakmıştım ama.
Buyurun oturun, birazdan gelir.
Nana'ya iletmesi için bir çek verecektim. Arabayı kötü bir yere bıraktım da hemen çıkmam lazım.
He, Hakan Bey'in odasına baktınız mı?
Hayır, o zaman ben bir oraya bakayım.
Fırat Bey. Bu fotoğrafları siz çektiniz değil mi?
Hı hı, evet.
Beni de çeksene. Çok güzel çekmişsiniz. Bana şöyle bir alıcı gözüyle bak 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 bak. Nasılım? Benim daha görünmeyen ne cevherlerim var bir bilseniz.
Şey ben...
Lütfen kurtar beni bu hayattan. Ben de top model olabilirim. Hem üstelik benim boyum bir yetmiş beş. Nana gibi cüce de değilim. Ondan olursa benden hayli hayli olur.
Tamam oldu.
Hı hı.
Bakarız tabii. Bir dahaki sefere konuşalım bu konuyu. Görüşürüz.
Ah ah. Bu bendeki güzelliği, alımı, çalımı bir gün keşfedecekler ama. Allah'ım tez göster o günleri inşallah. Gençliğim çürüdü.
Hanımefendinin bir röportajı eksikti. Her şey senin yüzünden bu noktaya geldi Merve.
Ay ben ne dedim ayol?
Fırat aradığında ne dediğini tam anlasaydın, işlerin bu noktaya gelmesine asla izin vermezdim.
Ben ne dedim ya? Bana fotoğraflar onaylandı, tamamdır dedi, o kadar.
Bahsettiği fotoğrafların Nana'nın olabileceği aklımın ucundan bile geçmezdi ki.
Yani ben ne yapabilirim? Günah koyunu neden ben oluyorum?
Günah keçisi o bir kere.
Her neyse.
Şaşkın.
Hem sen Nana'dan kurtulmak istemiyor muydun? Tamam işte. O ünlü bir model olunca zaten Hakan Beylerle de yaşamaz ve sonsuza dek ondan kurtulursun.
Aa, dur bir dakika. Ben olayı hiç bu yönüyle düşünmemiştim.
Ya.
Ay ama aramızda kalsın. Yine de ben onu çok kıskanıyorum. Bu kampanyaya benim yerime onun seçilmiş olması beni delirtiyor.
Ay şimdi paraya para da demeyecek. Ay ne diyecek acaba? Ay keşke onun yerinde olabilseydim. Hem ben ondan daha uzun ve daha gösterişliyim. Bu dünya haksızlıklar üzerine kurulu vallahi. Ah.
Ama neyse, her şeye rağmen ondan kurtuluyorum. Ne hali varsa görsün. O burada kaldığı müddetçe bizim evlilik işimiz sadece rüyalarda kalacak. Bir an önce yaşamımızdan çıkmalı. Bir an önce. E, şuraya, bir de şuraya. Of, görüyor musun sen şu saf kızdaki talihi?
Gerçekten şaşırtıcı. Bu kadar kısa zamanda her yerde onun resimleri var.
Annem Allah çirkin şansı versin derdi hep. Ne kadar doğruymuş.
Nana çirkin mi yani?
Eh, benimle kıyaslandığında. Hı.
Vallahi bence çok güzel. Şuraya bir baksana.
Aman o Fırat'ın başarısı canım.
Merhaba Simge.
Merhaba. Biz de senden bahsediyorduk.
Kötü değildir umarım.
Olur mu öyle şey?
Nana'nın çekini getirmiştim. İletir misin?
E, Hakan'a ver istersen sen çeki.
Olur.
Vay canına. Evdeki herkes benden çok para kazanmaya başladı. Bir günlük çekim için bu fiyat ha?
Tabii.
Ay Hakan, vallahi senin de dünyadan haberin yok ha. Kız büyük bir reklam kampanyasının yeni yüzü oldu. Ay daha bu ne ki?
Nana'nın cep telefonu yok mu?
Hayır. Tuhaf ama yok.
Gerçekten tuhaf.
Hı, kendi de tuhaf zaten.
Paris'te iş yapan Murat diye bir arkadaşım var. Kendisi ünlü fotomodellerin menajerliğini yapıyor. Buradaymış. Nana ile onu bir tanıştırmak istiyorum da.
Tamam. Birazdan evi arayıp haber veririm.
Eğer uygunsa akşamüstü burada buluşabiliriz. Tabii sizin için de bir sakıncası yoksa.
Yok canım, olur mu?
O halde ben kaçtım. Görüşürüz Simge.
E, görüşürüz. Şey, Fırat. E, şey, benim fotoğraflarım...
Ha, aklımda. Yeni bir şey çıkarsa mutlaka değerlendireceğim.
Hı.
Görüşmek üzere.
Sağ ol canım.
Bakıyorum da fotomodelliğe dönme fikri sana bayağı cazip gelmeye başladı.
Neden olmasın? Piyasayı bu yeni yetme şebeleklere bırakacak değilim herhalde. Unutma, benim güzellik yarışmasında üçüncülüğüm var Hakan'cığım.
Şey...
E hadi çıkmıyor muyuz?
Tamam canım, çıkalım.
Hakan Bey, bugün hiç Volkan'la konuştunuz mu acaba?
Hayır, telefonunu açmıyor. Öğleden sonra da hep kapalıydı.
Ay ben de ulaşamadım da acaba başına bir şey mi geldi diyorum.
Ay yok canım, daha neler.
Evi arayıp annesini de telaşlandırmak istemedim.
Ya boşuna telaşlanıyorsunuz. Ne olacak canım? Volkan işte bu. Bir yerlerde takılıp kalmıştır yine.
Ben onu akşam arayıp seni aramasını söylerim.
Yok canım, ben bir iki tane evrak vardı onlarla ilgili şey etmiştim, yoksa değil yani.
Ha. Hı hı.
Hadi çıkalım.
Eh Volkan. Yine bir altlar karıştırıyorsun ama sen nasılsa kokusu çıkar ortaya. Ömrümü yedin ya. Görüyor musun? Bak saat kaç oldu hala gelmedi.
Kim gelmedi?
Ya kim olacak Volkan?
Ay Merve, bozdun vallahi sen de bu Volkan'la ha.
Ay bozarım tabii. Kaç gündür ortalarda yok. Kesin bir şeyler çeviriyor. Ama anlayana aşk olsun.
Akşam Hakan da evinden aradı ama yanıt vermedi.
Bak görüyor musun?
Merhaba Simge. İhale dosyası hazır mı?
İşte burada.
Heh.
Bana merhaba yok mu Volkan?
Ne bileyim, senin sağın solun pek belli olmuyor da.
Ya aşk olsun ya. Ben burada senin için meraktan öleyim. Sen neler diyorsun?
Neden merak ediyormuşsun canım?
E kaç gündür doğru düzgün işe gelmiyorsun. Sonra aradığımızda sana ulaşamıyoruz. Telefonun hep kapalı. Merak ettik seni Volkan. Bir şeyin yok değil mi?
Yok canım, ne olabilir ki?
Yani can sıkıcı bir şeyler falan. Biraz yorgun gördüm seni de.
Yo, aksine. Hayatımdan hiç bu kadar memnun olmamıştım. Kendi benliğimi buldum adeta.
Ya.
Hmm. <laughs>
Simge? Volkan ruh ikizini mi buldu acaba? Bak buna katlanamam işte. Ben bunun neler karıştırdığını ne yapıp edip öğreneceğim ama.
Ne bu abicim ya? Yüzünden düşen bin parça.
Neredesin sen Volkan ya? İşi öyle bir salladın ki inanılmazsın yani. Telefonlarımızı açmıyorsun. Evde de yoksun.
Özür dilerim karıcığım.
Dalga geçme oğlum ya. Merak ediyorum seni. Neler karıştırıyorsun yine?
Sen beni boş ver de asıl senin neyin var onu söyle. Kimdi o telefondaki?
Murat Bey, Nana'nın müstakbel menajeri. Bugün Nana imzayı attıktan sonra her şeyinden artık o sorumlu olacak.
Şans işte. Allah yürü ya kulum dedi. Bizde de ne yetenekler var ama kimsenin umurunda değil. Ee?
Neyse.
Bu duruma pek sevinmişe benzemiyorsun.
Yok canım. Kızın başına talih kuşu kondu.
Ama onu belki de hiç göremeyeceksin. Paris, Londra, Milano, defileler, reklam çekimleri.
Volkan, ben onun gitmesini...
İstemiyorsun değil mi?
Yok öyle değil de... Tabii onun geleceği bu. Ben karışamam. Ama ben onun...
Hakan, kıvırma lafı işte. İstemediğini biliyorum.
Tamam istemiyorum. Ne var?
Ha şöyle.
Hadi şimdi bana sen neler karıştırdığını söyle.
Ben mi? Hiç.
Hmm.
Alo? Tamam geliyorum. Tamam geliyorum. Bugünlerde işleri biraz ihmal ettim. Beni idare ediver Hakan'cığım, olur mu?
Volkan, başın belada falan değil, öyle değil mi?
Yok be abicim, ne belası?
E peki o zaman bu gizemli tavırlarının anlamı ne söyler misin?
Zamanı gelince söyleyeceğim. Hadi görüşürüz.
Onu takip edip ne numaralar çevirdiğini öğreneceğim.
Dikkatli ol.
Tamam.
Bir şey bulursan haber ver, olur mu?
Merak etme. Bu gece bu iş çözülecek. Seni arayacağım.
Alo?
Hakan Bey, gözlerinize inanamayacaksınız. Volkan'ın sırrını çözdüm. Hemen buraya gelmeniz lazım, hemen. Ay ayol duymuyorum. Biraz bağırın, burası çok gürültülü. Alo. Hakan Bey, adresi veriyorum şimdi. Duyuyor musunuz? Ha? Şimdi.
Tamam.
E ne olmuş?
Merve Volkan'ın neler çevirdiğini buldum, hemen gelin dedi. Gel.
Hey buradayım.
Volkan nerede?
Birazdan görürsünüz.
Ne o? Başka biriyle mi yakaladın yoksa?
Yok canım, o sıkar biraz.
Çok merak ettim, söylesene Merve.
Üf, sabredin azıcık. E ne içiyorsunuz? Gelin şöyle masaya geçelim.
Hadi gel. Volkan ne yapıyor çok merak ettim. Bir an önce gelse bari.
Aa, <laughs> burada canlı müzik de mi varmış?
Bilmem.
Var tabii. Hem de en alasından.
Hı, hadi ya.
Simge, Emre'nin diziyi bırakmasına çok sevindim gerçekten.
Evet, küçük bir aradan sonra yine beraberiz.
Aa!
Ne oldu, her şey tamam mı?
Tabii ki.
Babam seni arıyor Nana.
Efendim? Adresi verirseniz gelirim. Tamam, tamam geliyorum. Hakan beni çağırıyor.
Ee, ne yapacaksın?
Gittim bile.
Şuna bak, nasıl da keyif alıyor değil mi?
İstersen kapat kapıları, açma bir daha hiç.
Aa, Nana.
İstersen al beni içeri, tut ölene kadar. Ben çoktan hazırım bana layık gördüklerine.
Bu Volkan değil mi?
Evet, Volkan.
Ya.
Gel dediğin an bir daha dönüp de bakmam geriye.
Evet, ne olmuş benim nişanlım Volkan.
Dost bildiklerim kuyumu kazdı, beni hiç acımadan başından attı.
Ay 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 ay. Ay çok güzel. Hadi bir daha dinleyelim.
Yeter, şimdi kusacağım.
Ama YouTube'da ilk beşteyim, ne haber?
Şarkın güzel olduğu için değil, sadece dalga geçip eğlenmek için izliyorlar. İnan bana.
Ne fark eder ki? Meşhur oldum ya ona bak sen. Dalga geçsinler. Şöhret şöhrettir. Aa, bunun nesi var?
Ona bakma sen, starların sağ solu belli olmaz.
Aa öyle mi? Bunu öğrendiğim çok iyi oldu.
Şu babamı anlamıyorum. Ben onu memnun etmek için çabaladıkça o bana bağırıp ceza veriyor.
Aa. Ay ay ay.
Yine geldi.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Şöhretin ve kazandığın para başta baban olmak üzere herkesi rahatsız etmeye başladı bile kankacığım.
Aa, Şoker, senin burada ne işin var?
Asıl senin ne işin var? Bakıyorum bir ayağın sürekli dünyada artık.
Şöhretimi kıskanıyorsun değil mi?
Heh, senin neyini kıskanayım be?
Hı.
Çakma star.
Eh.
İnsanlar sana sadece gülüp dalga geçiyorlar. Ama ben onları etkiliyorum.
Hadi oradan.
Akıllarını başlarından alıyorum. Anlıyor musun? Patates kafa!
Hı, ünlüyüm ya, sen ona bak.
Bence sen Kulina'nın yanına git bir an önce. Her yerde seni arıyor. Yüce Konsey'e verdiğin o iğrenç konserin yankıları her yerde sürüyor.
Hmm.
Seni Texas Tom Mix'lere çizgi kahraman olarak hapsedeceklermiş. Ona göre.
Eyvah, ben gideyim o zaman. Eh, mutluluktan uçuyorum. E, gerçi önceden de uçuyordum ama olsun. Ünlü oldum, ünlü. Arkadaşlar, size bir şarkı söyleyeyim mi? Dinleyin. Başlıyorum. Hayır. Hey, nereye gidiyorsunuz? Beni dinleyin.
Ay şu hale bak. Bu yaştan sonra çocuk gibi azarlıyor beni konsey üyeleri. Neymiş efendim? Buranın düzeni iyice bozulmuşmuş. Herkes dünyaya gidip ünlü olmak peşindeymiş. Çok biliyorsanız gelin kendiniz yönetin canım. Meraklıydım sanki bunca sorunla uğraşmaya. Yüzüm yumuşak, kimseye sözümü dinletemiyorum. Sonunda fırçayı ben yiyorum. Şeytan diyor çek git yerleş dünyaya. Ne halleri varsa görsünler. Ne olacak canım? Kanalların birinde yaparım bir kadın programı, olur biter. O kadarını da beceremeyecek değilim ya. İlişkilerle ilgili tavsiyeler veririm. Sonra güzellik sırları.
Senin de hayallerin bile ünlü olmak üzerine Kulina. Oturayım da evimin kadını olayım demiyorsun. Ne o televizyona falan çıkmak ha?
Çok konuşma çenebaz. Zaten moralim bozuk. Otur yerine, vallahi yolarım o tüylerini tek tek ona göre.
Pardon Kulina.
Ya Kulina, bu Gorfo'dan hiç rahat yok.
Evet.
Bizi yakaladığı yerde şarkı söylüyor. Evet.
Hey, bakın size yepyeni bir şarkı. Dünyada duymuştum. Dertli gönüllere giren, işte benim Zeki Müren, e, işte benim Zeki Müren.
Aa.
Dertli gönüllere giren.
Oh be, biraz kafamızı dinleyelim. <laughs>
Teşekkürler Kulina.